Milattan sonra 64 yılında Roma, tarihin en büyük felaketlerinden birini yaşadı. 6 gün boyunca süren büyük yangın, şehrin üçte ikisini kül etti. Ancak yangının kendisinden çok, halkın diline düşen söylenti efsaneleşti. İmparator Nero, şehir yanarken sarayının balkonunda oturmuş, lir çalıp şarkı söylemişti. Kimilerine göre Troya'nın yıkımını anlatan şiirler okuyordu. Yangından sonra Nero, yanan alanlara devasa bir saray inşa ettirdi. Altın saray, bu da onun yangını bilerek çıkarttırdığına dair söylentileri güçlendirdi. Halkın tepkisini dindirmek için Nero suçu Hristiyanlara attı. Onları tutuklattı, işkencelerle öldürttü. Böylece Roma'daki ilk büyük Hristiyan zulmü de başlamış oldu. Gerçek nedeni hiçbir zaman kesinleşmese de bu olay halkın hafızasında şu cümleyle yer etti: Nero Roma'yı yaktı ve sadece izledi. Daha fazla bilgi için beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma.